Rahatladık. Bir an chat gitti. Bir an yazdığınız hiçbir şey göremiyordum. Arkamdan konuşmayın diyecektim ki düzelttim. Artık konuşsanız görürüm. Yeni ADC 2012 Ocak en kötü Şubat'ta gelecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Cassiopeia yapanlar var alt koridorda. Çok denk geliyoruz onlarla ama genelde kaybediyorlar veya mid oyuncusu oluyorlar. Mid adam otofil gelmiş. Hadi demiş Cassiopeia alayım. Öyle oluyor yani. Çok böyle alt koridorda oynayayım diye alınmıyor. Chat gelince dedikodu hep yapıyor. Hep yapıyor. Bu ne oğlum? Oyun çok değişti ya.
Yeni meta.
KD mikrofon kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey kullanıyorum ama daha ayarı yapılmadı. Şöyle bir şey duruyor. Tüm yayıncılarda zaten bu vardı. Hepsinin sesi de mükemmel. Biz de ayarlarız. Bizimki de mükemmel olur.
Biz koyduk kanka. Bu adam otofil bu arada.
Ben flash atmazsam bana da koyacaklar gibi hissettim. Flash attım. Ama M var.
Şey otofil. Kalista.
Tamam. Öldürdüm oğlum.
Biz çok bir şey attık bu arada ama ormancıdan dolayı attık.
<laughs> Ekko gelmese atmayacaktık. Hatta biz alacaktık. Flashlarımız biraz zor oldu. 1080 niye yok biliyor musun? O bozulmuş abi benim Streamlabs'im. Zega burada mı? Zega'ya soralım ya. Zega burada mı? Kaçmıştır o da büyük ihtimalle. Abi bir şey oldu. Durup dururken hiçbir ayarımı ellemememe rağmen yayınlar 720 oldu abi. Hiçbir şey ellemedim. Hiçbir şey ellemedim. Yani. Niye öyle oldu bilmiyorum. OBS'ye geçince düzelecekmiş. Ben de öyle yapacağım artık. Ben de öyle yapacağım artık. Ayarlarımı yapacağım. OBS'den yayın açacağım. Düzelteceğim. Yani böyle olmaz. Değil mi? Bak Q atıyorum 5 tek.
Güzel.
O burnumuzun etrafı kaşınıyor şuralarımız. Hapşuruk geliyor demektir bu. Allah'ım inşallah çok şiddetli bir hapşuruk olmaz. 2 level ittiriyoruz.
Abi ben yeni main'imin bu olduğunu unutuyorum hep. O yüzden Swain alıyorum.
Ha, senin yeni main'in var artık. Karma main'sin sen. Çara bak düz vuruşlarla bile dövüyor herkese. Böyle karakter mi olur? Ne? 2 oldular.
E'sini açtı.
Aynen öyle.
Atlarsa bu arada yine bile keseriz belki.
Ben geriye atarım. O gelirse.
Dümdüz keseriz o zaman.
Aynen. Ama takviye güçlü oluyor ya. Bayağı güçlü oluyor.
Aha bağladı Kalista.
Buradan mı bağladı? Unutmuş mu bağlamayı? Otofil.
Evet. Dedim ya abi otofil diye.
Neydi? Otofil biri için Kalista çok iddialı bir pick değil mi ya?
Bayağı iddialı ve first time oynuyor adam yani. O biraz saçma.
Adam bakmış herhalde. Yani. Değişik. Ne yapıyorsun oğlum?
Güzel.
Tamam, ondan bir tur kaçtık ama.
W açacak.
Tamam. Arda bağla Kalista'yı. Koy RQ'yu keseceğim. Dümdüz keseceğim.
Yaklaşmaya korkuyor ya ama farm aldırtmaya şu an.
Çok güzel. Hasara bak. Bu da destek he. Benim destek vuruyor bunu. Tutsa W var ya.
Öldük kanka.
Öldün oğlum.
Çok, çok saçma abi. Baksana nasıl pokluyoruz adamı.
Hasar fena. Hasarı çok fena bu karakterin. Ve tempoyu da çok hızlı açıyor Ezreal ya. Q'su da sayılıyor ya. Mükemmel bir şey o. Yani deney başarılı.
Ah be.
E at bana. Gel bakalım buraya. Aa, gelmedi lan. İlk yerine gitti.
Daha hafif geldi. Yani ben daha gelir diyordum.
Ben tam dibime kadar gelecek sanıyordum. Öyle bir şey olmadı.
Sıkıntı yok ya. Farm farkına bak abi.
Tabii oğlum, normal. Bizim karakterler bir de dürten karakterler olduğu için. Rakibin mentali biraz zorluyor. Ben yatmaya gidiyorum. 6. ayına geçmiş. Bu saatte yatmadığını biliyorum.
Ne yapıyor abi bu? Dönüyor ki. Keseriz ki.
Arda sakinleş, kankalarla tatildeyim. Gayet iyi. Helal oğlum.
Çok güzel. Bitti ki bu adamın oyunu.
Şimdi şurayı ittirelim.
İki tane Doran almış.
Bak tempo açıldı mı? Atak speed'i gördün mü sen benim orada? Pıt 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 düz duruyor karakter.
Evet.
Gayet iyi.
İki Doran almış abi. Adamın oyunu bitti benim.
Mükemmel mükemmel. Mükemmel. Hop koyduk base'e. Gayet hızlı, gayet güzel başlangıç yaptık. Burak X-Ray çok teşekkür ediyorum. Adresim en YouTuber yayıncılardan birisi. ADC oynayamama rağmen ilerideki videoyu çekmek hakkında bilgi verir misin? Veririm. Öncelikle şunu söylüyorum. Bu yıl bittiğinde ADC'ye yavaştan hala videoları gelecek ama azaltıyoruz abi. Onu da ilk burada duyurmuş olalım. Zaten söylüyordum. Bittikten sonra artık ADC'den yavaştan çıkıyoruz. Her rol. Her rol eğlence içerikleri, eğlenirken öğretici içerikler. Öyle bir mevzu. ADC de gelecek ama ülkede, serverda bu rolü oynayan insan çok az. Aşırı az arkadaşlar. ADC'yi kimse oynamıyor.
Ve abi yeterince içerik birikti zaten.
Yani ve 16 karakter var abi.
Yaptığımız bir şey kalmadı.
16 karakter liste bile dolmuyor. Ben size göstereyim az sonra. Yani çok güzel roller var. Çok zevkli karakterler var.
Abi dümdüz yürüyebilirsen çok ama.
Yani onları çekeceğiz.
6 aylık mı aldın? Çok teşekkür ediyorum. Ben yatmaya gidiyorum. Yıl bittikten sonra artık başka rollere de geçiş yapacağız ama bu şey değil. ADC'yi bıraktık değil. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Ben de öğreneceğim. Öğrendikçe size de anlatacağım. LoL adam olacağız. ADC adam değil. LoL adam. Tüm roller. Mid mi var? Mid de var bende. Top mı? Azıcık o da var. İşimizi görecek kadar. Herkes lig atlayacak abi kanalı izleyen. Her role hitap. Ne şu Q'yu be oğlum. Yani dümdüz lig atlama kanalı, öğretici artı eğlenceli genel bir kanal artık. Sadece ADC değil. He, biri sorar en iyi olduğun rol ne? Eyvallah ADC. Ama şu Q'yu tutturamadım öyle pek de en iyi olduğum rol değil herhalde. Şimdi... Oğlum bu Kalista dodge'lamayı bilmiyor ha.
Mukasa dün de oynamayı bilmiyor abi.
Yani. Jungle'lar, mid'ler hepsini göstereceğiz. Yani hem öğretecek bir şey kalmadı hem içerikler artık azalıyor arkadaşlar. Yani aynı şeyleri hep döndürmüyoruz, fark ettiniz yani. Farklı farklı şeyler geliyor YouTube'a ama farklı şeyler bulmak gittikçe zorlaşıyor. Yani 16 tane karakterle yapabileceklerimiz gerçekten sınırlı. ADC de çok az oyunda. En az ADC var. Çok iyiydi de. 16 tanecik abi. Ne oluyor lan? Chat'i okuyordum, Arda öldüğünü sandım.
Ben ölmem abi de. Burada kim var bak.
Kim var?
Arka tarafta Ekko'yu kovalıyorlar.
Oo. Tam Ekko öldü zaten. Onun oradan çıkışı yok.
Palto da ultisini kullandı galiba.
Var mı çıkışı buradan gerçekten bu adamın? Yoktur. Ben onu saldım.
Yok yok yok.
Onu oradan çıkartmazlar. Arda bu kim?
Abi bunlar yürek mi yedi? Kesemezler ki.
Bunlar manyak bu arada. Bunlar kafayı yemiş. Dikkatli ol ha. Yani farklı rollerde geçeceğiz arkadaşlar. Ki zaten aynen ADC'lerin de hepsi metada değil. Şu an canım benim Kai'Sa çekse oynayamıyorum abi. Çok güçsüz karakter. Yani
Kalista falan da güçsüz abi şu an.
o güçsüz değil.
Bakmayın yani.
Rakipleri çok güçlü oğlum.
Yani.
Yani bir şey yapamıyor ki. Alalım şu barikata. İyi deneme. O yüzden artık LoL adam. ADC adam değil abi. Mid de oynuyor. Doldur adam ya. Doldur adam. Doldura basıyor. Neresi gelirse orada oynuyor. Orayı öğretiyor abi. Hatta serinin adını buldum. Çalmayın lan. Doldur adam yaptım. Yapacağım serinin adını. Doldur adam 1. Doldura basacağız. Ne gelirse oynayacağız. 2, 3. Buradan devam. A'dan Z'ye yapmam diye düşünüyorum arkadaşlar. Tüm karakterleri az çok oynadım evet. Ama A'dan Z'ye çok yaptılar. Çok yapıldı. Yani biz biraz daha eğlenceli farklı şeyler yapalım.
Hazır mısın abi? Ulti alan var mı?
Var. Şu an tüm combo atabilecek kadar manam var.
Evet.
Abi nasıl dodge'ladı adam? Sakin. Bir W patlasın bitsin. 6 oldu.
Aldım.
Oy nasıl dodge'ladı var ya, ısırarak dodge'ladı. Güzel. Yani arkadaşlar neler düşünüyorsunuz? Yazın bakalım be. Bir tartışalım bu konuyu. Mantıklı buluyor musunuz? ADC'den devam mı edilmeli? Her şeyden çekelim mi? Öğretici, eğlenceli, karışık, dolu tabii ki hepsi. Muhabbetli yine. Yani ne diyorsunuz? Bir bakalım. Tartışalım bunu beraber. İzleyiciye soracağız abi. Yazın görüşlerinize. Mid'de Zoe oynaman garip hissettirdi. Yani ben de garip hissederdim tabii. Kim? Git kanka. Yani rastgele karakter seçip botta oynayabiliriz. He. Yani bak ADC haftanın yine 3 günü, anladın mı? 4 günü belki de. Hani. Ben muhabbete giriyorum. Ne öyle ne diyor. Geneli öyle biliyor musun? Geneli muhabbete geliyor zaten. Sohbete muhabbete geliyor. ADC ama ADC de yok. Harbiden ADC yok abi. Şu an Kaan çekmiyor video. Yayın da yapmıyor mesela. Zekanz vardı Kaan. O yok. Anki yok. ADC de kalmadı ki doğru düzgün yayın yapan, video çeken.
Pive vardı mesela. O da yok.
YouTuber yani. Daha doğrusu yayıncı ADC var tabii. E-sporcular açıyor. Ama YouTube'a böyle içerik üreten düzenli çok kalmadı. Yani YouTuber kalmadı. E-sporcularımız zaten takır takır oynuyorlar. Yani. Ne yapalım bilemedim ama bunu daha düşüneceğim. Siz de fikirlerinizi tabii iletin. Nerede iletin? Hop yine bağladım konuyu Discord'a. Discord'da iletebilirsiniz. Şimdi hop şuna da vuralım. Böyle devam.
Hadi dümdüz kuleye vur, adamlar gitmiş ya.
Nerede oğlum adamlar?
Tapa gittiler.
Niye? Manyak mı bunlar? Kafayı yemiş bunlar Arda.
Abi bu kadar ezilsem ben de giderim.
O kadar ezmedik be. Aha ilk item Guinsoo mu alıyor? Kalista ilk eşya Guinsoo'ya gidiyor. Yok artık, öyle mi alınıyor yoksa?
Yok abi.
Hiç görmedim duymadım bu arada he. O yüzden şaşırdım.
Abi normal, daha ilk çünkü. Yeni yeni tohumları atılıyor.
Vay be. Şimdi
TR'de ilk bu adam yaptı abi bunu.
yeni meta diyorsun.
Ne durumdasın?
Ben kiting.
Bunu çıkartırsan güzel.
İyi vurduk ama. Oğlum ölümcül tempo açılınca inanılmaz bir şeye dönüşüyor karakter bu arada. Canavar oluyor. Aa, Atıl Kurt.
Çok kolay maç oldu bu ya. Dümdüz FF atacaklar.
Atıl Kurt geliyor. Şunu alalım. Ekko madem bize geldi. Red'ini bir kaybetsin. Alır ya herhalde. Helal oğlum. Base atalım.
Adam ulti attı ejderi.
Ejder ultimat. Manyak mı oğlum bu? Niye Warwick oyuncuları böyle ya?
<laughs>
Aklı başında Warwick oyuncusu yok kalmamış serverda.
Abi bu çare yaşıyorsun abi oynarken.
Allah Allah. Ejder'i ulti atarak giriyor pite adam. Manyak. Bitkiyi kır. Bitki yokmuş. Mantıklı.
10 Q'mu atamıyorum oradan.
Aha. Sırmaz burayı ya. Yönenin ultisi yok. Onu da yemişler.
Mesela orada ejder atmasa ultiyi şu an kesmiştik.
Yani. Hoppala dojarım. Hop sen de dojarım. Red var. Yanıyorsun kanka sen şu an. Geleceksin geri. Tamam buna vuramadık gibi yapacağız.
Ha, bu kim?
Bak onu unuttum ben, tamam mı? Bunu da unutmuş gibi. Predatör açtı. Tuttu bu arada Q'muz.
Devam edebilirsin.
Bak. Analiz yapıyorum ama. Aha. Okladı arkadaşlar. Bir şey olacak. Durun bakalım. Gidiyor bu manyak.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyor bu oğlum?
Oyuncu be.
Ah be, yandaymış.
Herkes kafayı yemiş oyunda ya.
Manyak oğlum bunlar.
Herkes manyak abi. Bir tane normal insan yok.
Oğlum Kalista da değişik bir şeyler deniyor. Herkes eğleniyor. Aman dikkat. Bir de çok oynak ya Kalista ya. Bir şey tutturmak çok zor ona. Sürekli zıplıyor arkadaşlar. Hoppa hoppa gidiyor adam. Yani böyle bir karakter olabilir mi?
İki Doran ne alaka ben onu da anlamadım.
Ne alaka?
İki tane Doran kılıcı almış.
Bilmem.
Hala yapılıyor mu ki o?
Bilmem. Çok eskide kaldı ama. Yanlış bilmiyorsam.
Abi ben o kâr ettirmiyor diye Doran bile başlamadıklarını biliyorum.
İşte şu an Doran başlamıyordu zaten.
İşte çok saçma değil mi ya?
Allah belanızı vermesin. Güzel flash attık.
Ama E'miz yok. Bir umut ultimiz değer dedik. Ulti de değmedi. Ay aa ne oldu lan? <laughs> Arda. Onu kesebileceğim mi?
Abi bilmiyorum, istemsizce bir şey dodge'ladım.
Aa oyun bitmiş. Ben diyorum oğlum son kıyanızı bana mı yaptınız? Beni kestiler, F'e battılar ya.
Abi hiç ölmemiştin galiba sen ama.
Gıcık oldum.
People talking, let them hate. Brand new apartment.